Sevgili izleyiciler, İstanbul 1. Amatör Ligi 4. Grup maçlarından Yıldırım Bosna İstanbul Trabzonspor maçıyla beraberiz. Başladı. Takımıza bol şans diliyoruz. Trabzonspor uzun oynadı. Muhammed Yiğit Yılmaz'a doğru taç atışı bizim. Behram'dan Samet'e. Samet içeriye ortaladı. Arka direkte Hamdi Berk, Tunç Balcı'nın kaldı. Üst tarafa vurdu Tunç Balcı. Hakem korner diyor. Defansa çarpan top. Hamdi Berk hepsi ceza sahası içerisinde. Korneri kullandık. Arka direğe doğru. Melih'in kafası. Kaleci iki hamlede topu müdahale etti.
Melih defanstaki görevini haricinde ileriye de çıkıyor. İleride de takımına katkı vermeye çalışıyor.
Evet, bu senenin iyilerinden Melih. Evet, Hamdi Berk topu kaptı. Hamdi Berk karşı karşıya. Hamdi Berk yanında Behram var. Hamdi Berk üstüne gol. 12. dakikada Hamdi Berk'le golü bulduk.
Harika bir gol attı.
Çıkarken yaptığımız baskı sonucu kaptığımız topla Hamdi Berk'in golüyle 1-0 öne geçiyoruz 12. dakikada.
Erdal, bunları yapmamız lazım. Baskı kurmamız lazım. Biraz daha organize olmamız lazım. Yani öyle attığımız toplar tekrar geriye bize dönüyor. Yani duvardan geliyormuş gibi.
Evet, tekrarını izliyoruz. Hamdi Berk çok baskı sonucu ceza sahası topu kaptı ve rakibine geçti.
Ters gol attı.
Kalecinin solundan kenara bıraktı golü. Maç tekrar başladı. 1-0 öndeyiz. Evet, yedek kulübesinde kırmızı kart verdi. Hocasına, Trabzonspor'un hocası kırmızı kart gördü direkt. Hakem karşıda şu anda Yusuf Emir de yedek kulübesine oraya gitti bir şeydi. Evet. Kırmızı kart verdi. Direkt kırmızı çıktı. 2 numaraya Trabzonspor'un 2 numarası da kırmızı kart verdi direkt. Samet'in tacı Murat'a. Biraz daha sakin oynamamız lazım Mesut. Murat içeriye baktı. Arkada Göksel'e doğru. Göksel topu aldı önüne. Göksel'in şutu ve gol.
Ve gol be!
Göksel dakika 34'te golü attı. Göksel çok sakin. Rakibini eksiltti. Batuhan Balcı'ya gidip itirazdan dolayı sarı kart gösterdi. Buradan anlıyoruz ki ilk sarı kartları değiştirmemiş. Göksel rakibin sağından at solundan geçti.
Maç boyunca Balcı Balcı.
Bir çırılım bir pas daha. Çok da top pası offside.
Offside. Offside.
Batuhan Tunç Balcı offside'da kaldı.
Evet. Batuhan beklenen kırmızı kartı gördü.
Evet. Evet. İkinci sarı. Bir dakikada iki sarı kart görüp
Yani
Düdükten sonra topa vurduğu için
Topa topu kalecinin üzerine vurdu.
Batuhan Tunç Balcı kırmızıyı gördü. Trabzonspor kullanıyor. Bir kullanıldı içeriye doğru ve yani beklenen oldu açıkçası.
Evet, yani bunu maçın başından beri söylüyoruz.
Trabzonspor kornerinde kaptanlık bandını takan, yanılmıyorsam 6 numara mı 5 numara? 5 numarayla Samet Sevim 62. dakikada golü atıyor.
Yine duran top zaafı.
Evet. Yediğimiz goller var. %70, %80 duran toptan geliyor. Çok rahat bir şekilde bomboş kafayı vurdu.
Yani gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor dedik.
Göksel çalımı attı. Anıl yanında içeri ortaya kesti Göksel. Hamdi Berk ve gol be! Ve gol ve gol.
Göksel Hamdi Berk işbirliği.
Dakika 85. Hamdi Berk Göksel'in asistiyle ikinci golünü atıyor. Dakika 85. Göksel'in asisti ve bizi rahatlatan gol geldi. Tekrarını izliyoruz. Göksel burada topu kurtardı rakibinden. İçeriye girdi.
Çok sakin.
Orta Hamdi Berk'e. Hamdi Berk de tek vuruşla golü attı. Yani bu saatten sonra tamamıyla
Göksel bir gol, bir asist.
Hamdi Berk 2 gol.
2 gol.
Çok iyi. Out'a çıktı ve hakem de maçı bitirdi.
Tabii.
Yıldırım Mahallesi'nde İBB İstanbul Bayrampaşa Stadı'nda İstanbul Trabzonspor'u Hamdi Berk'in 2, Göksel'in 1 golüyle 3-1 kazanıyoruz.